Bu bizi sattı, Holmes'un moderatörü oldu. Oysa eğer yanlış şey yapmıyorsam. Selin, Hüseyin, Sümeyra, Ebe Ube.
Girişini yap gel abi.
Oğlum Klaf küçücükmüşsün lan. Şimdi at hırsızı gibisin oğlum. Nasıl bir insan iki senede bu kadar değişebilir? Çaycı yok o zaman.
Ee, merhaba arkadaşlar, Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz.
Yağmur.
Everything behind for new and exciting feelings, but I won't leave you. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. I'll be holding you.
Bir bebek yüzlü. Bir tatlı mı tatlı. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu yüzdeki asalet. Burada mı o? Burada mısın lan Holmes? Holmes beş yaşındayken. <laughs> Gülüyor bir de.
I'll be holding
E, Eren Fa.
I'll be holding you.
Vay Besko'ma bak be. Kordi o ne? Kordi sende ne meme göbek varmış. Daha şimdi şimdi neyse gerçi laf atıyorsun da kendine bak amına koyayım. Bir haline bak, bir şu haline bak. İki sene ya.
Let's slow down. I wanna live right now. I'm not worried.
Sen bir satıcısın <laughs> falan ya, sürekli ona laf sokuyormuş değil mi?
Thinking about tomorrow.
Tabii ben burada doksan üç kilo falanım. Şu an yüz on beşim, öyle hesapla.
From you, it's all I believe in. I know you feel it too. Will everything we know be lost and changed for something new?
Tuğçe.
Only time will tell, but I'll be holding you.
I'll be holding you. I'll be holding you.
Sanki, tipe bak, sanki ben fotoğraf çektirmek istiyorum. Ne suratsız lan. Abi teşekkür ederim der gibi ben <laughs> fotoğraf çektirdim. Böyle bir şey yok ya.
I'll be holding you.
Bak onlar duruyormuş da ben aralara girmiş, araya girmiş gibi değil miyim? Bak yüzümdeki o çekme hevesine bak, görüyor musun? İsteğini. Klafin, Hüsamov, Tuğkan Elraenn, Arkeus, Bigevu, Eran, Seymen, Taşi, Holmes, Hüseyin, Legolas, Cart, Curt, Serhat, Elrenimo, Beskok, Quantex, Erenfa.
I'll be holding you.
Aga be. Ben yapmayacağım. Ya. yirmi dokuz Ocak iki bin on sekiz. O kadar tatlı bir insan ki Tuğkan abim. Onun sayesinde yılan ve tarantula fobimi yendim. Hala şoktayım. Kendime inanamıyorum. Umarım diğer fobilerimi de yenerim. Seninle. Seviliyorsun abim. Abi kanalın çok güzel, insanlara hayvan sevgisi aşılıyorsun. Ay ay. İnsan özlüyor be. Vallahi. Ama çok ciddi mesai arkadaşlar. Öyle kolay değil yani. Twitch canlı yayınlarına başlıyorum. otuz bir sıfır yedi iki bin on yedi Pazartesi sekiz buçuk. dokuz bin görüntülenme, yüz yirmi beş yorum. Instagram'a bak, bin altı yüz takipçi. Neden aldılar abi? Bir şey aldıkları yok oğlum. Yani hobi yasak ya benim bu kadar hayvan beslemem. Cezaları çok büyük diye bırakmak zorunda kaldım. Hikaye bu yani. Abi eski videolarına bakıyorum da çoğu hayalin yarım kalmış. İnşallah tekrar bir gün. En azından yağmur sistemli, karıncalı, canlı bitkili teraryum projeni yap. Twitch'te arka planda bayağı hoş olur. Hem de hobiye ufakta dönmüş olursun. Bir de son olarak dilenci değilim ama Twitch'te mod olmaya <laughs> Önceki yorumlar, yeni yorumlar. Aa, adilere bak. Buralardan minimum anlık yirmi otuz bin izle, izleyiciye vay be. Bir yıl önce Twitch'te bir kral doğuyor. <laughs> Aga be, şimdi üç K izleniyor. İki yıl önce üç K izlendiğimde adam hani bak şimdi üç K izleniyor demiş. Bu resmen şey lan işte. Bak Noobstar'da bunları şey yaparım ben. Gösteririm. Abi LoL'de ligin ne? Ya yirmi beş K'ymış, otuz K'ymış, otuz beş K'ymış hep söylüyorum oğlum. Bunlar beni hiçbir zaman etkilemeyecek yani. <clears throat> üç yüz kişiye beş yüz kişiye ne yayın yapıyorsam yine aynı yayını yapıyorum.
Önce bir tüyo.
Al size saçsız sakalsız halim işte.
Hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle temizlik yapalım.
Tabii biri zayıf.
Koyarım. İkinciyi yarın koyarım. Abi anlatıyorum da
Bu tam şey dönemi. İşte oyunculuk yapacağım. E, Gaye Sökmen Ajans'tayım. Diziler miziler o dönem bu.
yukarıdan sonra daha rahat tarafı kapalı olacağı için yani önde.
Ne kadar kibar kapalı olacağı için e, formikaryumuzu yaparken kesme işlemini iki yıl sonra bu amına kodumun şeyi niye böyle falan. Ama hep söylüyorum, karınca çiftliğim benim için e, şeydi, insanlara hobi aşılama kanalı olduğu için e, oradaki konuşmam ya orası benim işim, burası benim sosyal hayatım, gerçek hayatım, arkadaşlarımın ortamı, arkadaşlarımla birlikte ne yapıyorsam Twitch'te bunu yapma, yapacağım yer olarak konuştuğum bir yerdi. İnsanlar onu yadırgıyordu mesela. Karınca çiftliğimi izliyordu. Kibar bir adam. Ya ben dışarıda da kibar bir adamım zaten. Burada sanki böyle arkadaşımla oturup muhabbet ediyormuşum gibi. O zamanlar çok yadırgıyordu insanlar. üç beş kişi böyle. Ya karınca çiftliğimde ne kadar düzgünsün. Buraya geldik ana bacı bırakmadın yani. Hiç yakıştıramam. Yani. Siktir git lan diyordum. Anlatıyordum derdim. Hala hiç yakıştıramadım. İzleme lan o zaman diyordum. Hala ne? Sonra ana bacı gidince de suçlu oluyordun. Ya diyorum ki sen orayı o şekilde seviyorsan onu izle lan işte. Ben orada sana yediden yetmiş herkese içerik yapıyorum. Benim dedem de izliyor. Dedem Twitch'e girip beni izlemez yani. O da benim, bu da benim. Bu iş görüşmesine gittiğim zaman bu formumdayım. Arkadaşlarımla buluştuğum zaman böyleyim. Ben de böyle kardeşim diyordum yani. Biri de şey diyordu böyle. Bir, bir tane takıntılım vardı. Sen bu kafayla iki gün sonra yok olur gidersin amına kodum falan. Ya al, kötü bir şey söylemiyorum ki. Ben buyum diyorum yani. Ben ben böyle bir adamım realde. Sana farklı rol mü yapayım amına koyayım?
Abi Twitch başlarken Twitch kanalını bulurken zorlandım mı? Yok oğlum, Elraenn ben yirmi yıl, yıldır kullandığım nickname ya. Bak bak şeylere bakacağım şimdi. Dur bakayım. İşin bokunu çıkardığım zamanlar ne, hangi dönemde? Yılanlar, çiyanlar, cartlar, curtlar. Akvaryumlar, buluşma, daha devam. Burada kanal büyümeye başlıyor. Bak böyle iki nokta altı milyon o zaman tabii diyelim ki hadi yedi yüz bin olsun. Size gerçekten ne kadar zayıf olduğumu tekrar göstereyim mi? Şimşek Necmiye'nin ilk halleri al. Bak.
You're like poetry, the crazy world mine.
Bak tipe bak tipe. Ne kodumun delisi ya. Manyak oldu o zaman belliymiş zaten. Bebek bir kedinin bakışları değil bunlar.
Tam birkaç tane daha geldi. Pence şeyden. Tamam. Ha, ne
Sürekli hikayesi böyle. Oo.
O gelmedi, okudum. Getirmemiş mi? Şey aşağı doğru kayınca şeyden. Tamam. Ha, ne haber?
Ben de donate'imi söyleyeyim mi?
Heh.
Senin de kabulün eşliğinde.
Tabii.
Arkadaşlar benim de donate'im bu sokaktan Tolga tarafından kurtarılan yavrucağa sahiplenmek olsun. Bundan sonra da ben de... Puh! Keşke mama verseydin. <laughs> Sahiplenmiştim. Yerim bunu ya. Vallahi. U- uyuz oluyorum, kızıyorum ediyorum ama her türlü şey yani. Kopamazsın istesen de.
Yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman aş- ama bu ama bu ama bu çok tatlı.
Tipe baksana.
Bu, bu, bu var ya, bu neler yapıyor bilseniz, gece geliyor, o boynumdan ayrılmıyor ve
Şimdi yanıma gelmiyor ya şerefsiz. Keyifler tıkırında kardeş.
evet. Derinlik benim işime şu an geliyor. Yani daha çok işçim olsaydı daha cesaretli delerdim, oyardım içini ama gerek yok. Bunu ikinci kısımda yapabilirim. İkinci kısım benim için daha önemli. Çünkü bu
Where do you go when your heart's with a fever? When she's cruel, but you won't leave her.
Hatırlıyor musunuz? Yayınını yapardım ya. Oyarak. Saatlerce.
Boyamaya geçiyorum. Tornavidayla yardıracağız. Bütün bu kaç mililitre su giriyor ona bakıp söyle adını. Bir hafta falan kalacak bu artık burada. Belki de
Oğlum bir garip oldum lan vallahi bir daha. Dün de böyle olmuştum, bugün de böyle çöktüm bir an. Şey vardı lan, onu arıyorum. Düzene falan baksana.
Ee, burada işte de deliklerin yerini belirlememiz lazım.
Sesin kalınlaş, kalınlaşmış diyeceksiniz, öyle değil. Kamera şu anda çeksem bu kamerayla aynı ses çıkacak.
Çok azıcık geri kıracağım. İdeal. Oluşacak.
on yedi yaşındaydım ilk bu çete geldiğimde, şimdi yirmi oldum. Vay be. Tarantulalar nerede? Tarantularla ilgili böyle coşturduğum bir yer vardı. Gecko yumurtaları. Bu Tospik bizim şimdi Holmes'te duran afacan. Kataplis çırı, Şimşek Necmiye Küçüklüğü, Putine, Mutine, Akvaryum. Bulamadım onu. Canlı yem kargo açılımı. Aslanlarım.
Hava malzemesi koymadık arkadaşlar. Niye koymadık? Yapalım.
Hmm, bunu da
Bakalım şimdi burada.
Millet ne yadırgıyordu o zaman hatırlasanıza. Hamam böceği falan görünce. Hala izlerim bu videoyu. Hala izleyenler var oğlum. yüz elli defa tekrarını izleyen, geceleri hala yatarken bu videoları açıp kulaklık takan insanlar var. Yazıyorlar hep. Bak ilk atölye kafasındaki yerim.
hortumu kullanıyor. Hani hangi malzemeleri kullanıyorum? Böyle basitçe bir böyle bir çatı katı.
Düşünsene o hayvan beslemekle ilgili şey bir yasaklanıyor ya da işte yasağını öğreniyorsun. Bunların hepsi çöp.
Çin ithalatı. Venatorlar falan burada sırf karınca yardırmışım zaten. Sanchuslar. Bu kadar. Vallahi hepsini açar izlerim normalde de. Bir ara bir oturup izleyeyim lan, bilgilerimi tazelerim. Unuttum. Üç gün önce izleme... Ne? Üç besleme izledin. Unutuldu gitti işte baksana yani böyle bir hobi, böyle bir alan, bu kadar bilgi birikimi, bu kadar emek. Adama bunu sunuyorsun, herif altına geliyor diyor ki amına koyayım anılarını sallayarak yazıyorsun diyor mesela. Onlar çok soğutmuştu beni o dönem. Daha kaşarlaşmadan önce. Neden yasak? Yasak da oğlum, hep yasakmış. Yeniden başlasan güzel olur. Vallahi yani bu ciddi mesai. Şu konsepte bir şey yapmak e, zor. Bitmiyor. Ben günde yedi saat, altı saat, on saat yeri gelince mesai harcıyordum bu hayvanlara. Büyük sorumluluk yani. Öyle şu anki yoğunluğumda ben böyle bir hobiye devam edemem. Ama hani beslersin. Kimisi yasal oldu. İşte gekolar yasallaştı mesela. Ama benim kafamda benim beslemek istediğim şeyler hep yasak olan şeyler olduğu için. Tarantula kabuk değiştirme.
Yani Juveli boyda bir ne yapmanız lazım?
Karınca yasak değil ama karınca en çok mesai harcayan e, hayvanlardan biri, canlılardan biri. Öyle istediğim koloniye bakayım yapamıyorsun. Neredesin be adam? Kanalı mı bıraktın? <laughs> Besleme zaman denize geko yumurtladı. Geç. Dur lan şuradan bakıyordum az önce. Ha. Karma beslemeler. Çiyan, yılan. Bak. Petersiye bak.
Esaret ortamında bakıl, bakılabiliyor.
Bak.
Var. Böyle çok ışık altına baktığınız zaman maviye yeşile kaçan tarafları var. Ve de çok değişik bir şey göstereceğim size. Daha önceden göstermiştim.
Mor ışığa bak şimdi.
Hatta bir başka YouTuber arkadaşın videosunda yapmıştık onu da. Bakayım. Heh. Bakar mısınız?
Bak renge bak. Turkuaz oluyor.
O ne lan diyenleriniz olur. Görenleriniz vardır. Bir tane e, black light dediğimiz fener
Şimdi Megalodon dev köpek balığını izliyorsun. Akrep kral. Vay be abi ben akrepler inanılmaz korkuyorum ya. Ya oğlum yani normal bir şey. Ben yadırgamıyorum. Ben korkmuyorum diye ne şimdiden korkuyorsun diyecek bir tip değilim ya. Korkabilirsin.
Diyeceğim Margosum. Kraliçe arama videolarımız.
Küçük küçük işte dereler var.
Hala şu böceği bana getirip soruyorlar ya.
<clears throat> O yüzden aramaya devam ediyorum.
Vi- videoda duruyor.
Kusura bakmayın, nefessiz kaldım. Böyle bulursam devam edeceğiz.
Bak. İnanılmaz asit atar ha. Dikkat etmek lazım.
Arkadaşlar bir tane Carabus intricatus bulduk. Bu da öyle kolay kolay rastlayabileceğiniz bir boyutta değil.
Karabus intricatus alakaro.
Görmüş olduğunuz gibi müthiş renklere sahip.
Ya aslında boyutta yani bulur. Tehlikeli tür tospik. Bu Belgrad Ormanı burası.
Üst tarafı biraz turkuaz, alt taraf mor.
Hmm.
Bayağı bir hızlı şu an, o yüzden sürekli elimi böyle şey yapacağım. Derseniz. Ama bu sefer şey
Ay yazık ya, dur bunu kapat. Av- avlanma videosu. Tı tı tın tın tı tı tın tın. Bu kadar abi işte. Nostalji dediniz. Şu an aldınız beni götürdünüz yani ha. Rengi çok güzel. Reis ayıp ama Black Mamba diye koyuyorsun, izliyoruz, çakma diyorsun. E oğlum o da bir tane clickbait'imiz olsun. Black Mamba yılanı. Bu arada harbiden ben niye böyle başlık atmışım ya? Ama sonuna da Nigrita yazmışım. Ama şimdi burada tabii Nigrita yazmak nereden bilirsin Nigrita'yı? Black Mamba zaten bu renkte olmaz.
hobiye başlarken yani amatör türleriyle de
Bu arada benim karınca çiftliğimde hiç clickbait'im yoktur. Ya varsa bir tek bu vardır. Bunu da hatırlıyorum yüklerken. Şş, gel lan gel Black Mamba yazalım ha falan demiştik yani. Hani izlenme alsın diye değil de benziyor diye hani makara geçmek için.
ortalama olarak dondurup satan firmalar bile e, müthiş ilgi duyduğum bir harika yorumlar yaptığınız için
Harika ürünler ya. Altan'a bak be. Bak bak. Şuradaki çekimleri hala özlüyorum. Şuna bak, belgesel gibi çekmişim. üç yüz liralık kamera bu ha. Sonunda gülücük mü var? Böyle. Koskoca bir mazi. Sonra iş böyle buna çevrilmeye döndü.
da var, oradan gelip
Hani artık böyle prodüksiyonlu işe döndü. M R'da videolar çekmeye başladık ama e, izleyici hemen yadırgadı ya. Senin biz elde tutup da hani evde onları evde besliyor olman, onları elindeki telefonla çekiyor olman o büyüyü alıyor abi dediler. Benim o son kalan şevkim de kaçtı.
bombaladı. Zehri otuz biliyor musunuz? Tukan, Hande, Muhammed, Tayfa Katliam. Bugün aslında hep böyle merak ettiğiniz bir soru vardı. Tarantula zehri öldürür mü?
Bunu bilirsiniz ha.
Öldürür mü? Biliyor musunuz? Adamın <laughs>
Arkadaşlar.
Adam ben besliyordum da.
Hepiniz
Öldürmez bu arada. O videoyu izleyin.
kimisi şişe çevirdi, kimisi su döktü. Çok da güzeldi. Benim de
Laf sokmuşum şişe çevirene.
dökeceğim bir şeyler var elbet.
Keşke şişe olaydı.
Bana, bana da soruldu.
Bilir miyim?
Ay.
Boğa yılanımız var.
<laughs> Şey diyor, sıktı fare gibi.
Hacı onu sen elinde almıyorsun.
O en sevdiğim boğa yılanı yaşasın.
Bize elimize nasıl vereceksin?
Boğuyor bu, biliyorsun değil mi? Pele seni boğsa bitersin burada.
Yo mal.
Gel bakalım koçum.
<laughs> Elhamdülillah.
Abi önce bir üşümüş, bir ısınsın, bir alışsın. Boğası. Ee, yaklaşık iki buçuk metre falan oluyor. Bu da neredeyse zaten adult haline geldi demek. Gel abi şöyle göstereyim. Suratı çok güzeldir. Bol pitonlardan farklı olarak.
Al işte.
Ya hemen müziği vermişler ya. Tam televizyonculuk ya.
Neden eleme günümüz?
Eleme günü müziğim verildi şu an.
Yılan
O Jacobson dediğimiz organ aracılığıyla beyne yollayarak avını buluyor ve avlanıyor.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Netlemekte zorluk çekiyor olabilirsin çünkü hareketli. Şimdi ben bunu bir bu, bu boğa bu arada boğabilir.
Kameraman Allah Allah dedi şu an içinden.
Çok güçlüdür gerçek. Geleyim mi ufaktan?
Nereye?
Sokarsa emcer mi?
Gelmesin.
Ne?
Sokarsa emcer mi?
Abicim sokmaz, boğar.
Ben daha gideceğim bir köşem yok.
Bak şu an mesela iste, istemsizce benim şu an
Gerçek hayatta dalış yapıyor musun? Tabii çocukluğumdan beri. Ben çok avlanırım bir de ekstra olarak denizde.
boynumu sıkıyor. Ama
Şimdi bana verdiğinde ben huylu adamım yani, atarsam hayvanı.
atma abi.
Sen tutacaksın değil mi?
Ve bak ben şu an senin karşında duruyorum ki hani alış bana diye. Bayağı bak hiçbir şey yapmıyor.
Yok ben şimdi şöyle korkuyor muyum, korkmuyor muyum? Korkmuyorum şu anda. Yani yılan yani.
Korkmaz. Dokun mesela şurada hiçbir şey olmayacağını anlayacaksın zaten. Buz gibi değil mi?
Soğukmuş da ha.
Soğuk. Oğlum bizde